Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynuyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı turdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu öldürelim. Şu yıldızı boş ver. Şöyle. Şöyle yapalım. Heh, getirdim sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi görüyoruz yani. Ha, ha. Gel lan buraya. Araba gel buraya, baksana diyor. Buraya. Seni ben buradan nasıl çıkardıysam Allah. Hayır, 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 hayır. İt. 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 Şimdi ya itelim. Tamam. Oldu. Hayır, ben bilemiyorum. Lanet olsun, nasıl bir olayız. Dur lan. Oğlum. Oyunu bu kez harbi bağa soktu. Neyse, gelsin buraya. Ah, bindim işte. Tamam. Şimdi buraya uçmam lazım. Uçayım. Uçamıyorum. Hadi, hadi lan, bir santim bir şeyler kalıyordu. Az kalmıştı arkadaşlar. Yine aynı taktiği yapacağız. Ya hak aman geç atladık. Neyse, şimdi bir dalayım ben şöyle. Lanet. Şimdi ben bunun taktiğini anlamadım diyecek ya. Anladım. Tamam. Arabayı şurada tut, yapma. Ben neden her seferinde bir şeyi bozuyorum? Ben... Şunu arabanın üstüne bindirmem lazım. Ama binmiyor işte. Sıkıntı orada. Heh. İn, tamam. Şimdi ben seni nasıl arabanın üstüne bindireceğim. Yeniden mi başlasak şimdi onu düşünme zorunda kaldım bir dakika. Lan. Sıkıştım.
Arkadaşlar yine oyunun kutu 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 gel, tamam. Ha, ha. E, şimdi ben nasıl atlayacağım? O sıkıntı işte. Acaba çok merak ettiğim bir şey oldu şimdi. Aa, arkadaşlar. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yani. İstemiyorsanız atmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.